Bana göre bu bana, bu da bana göre. Bugatti. En sevdiğim arabadan Bugatti. Oo, Ferrari. Ama ben
Hadi gel gidelim Duru. Gel.
şuradakilere. Bu ne ya? Ya bu ne? Bu ne?
Ne oldu oğlum? Nasıl konuşuyor?
Bunları beğenmedim.
Ver, onlar çocuk oyuncağı değil mi?
Bu ne ya? Bu ne?
Güzel mi?
Ben en çok Lamborghini'yi beğendim.
Güzel mi? Hadi gel. <laughs> Beğendi bunu.
Ben de ne beğendim? Geleyim göstereyim.
Ya sen de bana göster bakalım.
Göster babana. Duru ne o annem? Güzel mi? Beğendin mi aşkım? Aa. Oo, biri çığırıyor. Biri ağlıyor Duru. Ay çok ağlıyor. Beğendi benim kızım. Hadi gel başka yerlere gidelim bakalım mı? Gel gidelim. Hadi aşkım gidelim. Den den den. Hadi gel. Onu mu alalım? Gel bak burada ne var, bundan alalım sana bak. Bak bak ne var Duru burada. Dur bak bunu alalım mı? Gel bak bunu alalım mı? İster misin? Hoppa alalım.
Anne, gel.
Efendim ne o? Geleyim bekle. Hmm, tamam ver bak. Ay tavşan. Gel kızım gidelim başka bir şeyler bakalım. Ama o çıkmıyor kutudan Duru. Çıkmıyor annem çıkmıyor. Hadi gel. Bak bak bu da ne, nasıl mı? Aa. Dur bakalım.
Anne bir gelsene. Anne.
Tamam bekle, geleceğim bekle.
Bir konser verecek efendim.
Anne gelsene be. Oha! Bu ne? Baba. Baba. Baba.
Ay o ne Duru? Kiki Kule.
Şunu istiyorum.
Hmm. Bu da güzelmiş.
Baba. Pizza kutusu. Pizza kutusu var. Çok güzel da bu. Bir de müzik şeyi var. Radyo bu. Radyo. <laughs> Hatta ben şunu istiyorum.
Ay nereye gidiyorsun, gel. Hadi gel gidelim.
Bu pizza seti.
Eren sana bundan alalım mı? Gel bak bunda ne var?
Ya hayır.
Bunlardan. Bu olmasın mı?
İnşaatçı amca.
Hayır, ben onu istiyorum.
Ne istiyorsun?
Baba.
Aha kız aldı bir tane.
Ay.
Ben bunu istiyorum anne, bunu.
Neymiş bu?
O ne?
Pizza.
Ne bu?
Ne istiyorsun sen, gel bakalım.
Şunu istiyorum.
Ama Eren onu ne yapacağım?
Ya ama çok güzel.
<laughs> Başka bir şey bak. Ah, geldi. Dur geldi geçti. Hadi gel. Ay Minecraft varmış. Gel. Dur gel. Ay biri ağlıyor. Gel gel. Hayır gel kızım gel. Bırak annem onu bırak. Hadi gel. Ay biri ağlıyor. Dur biri ağlıyor. Bebek ağlıyor gel. Gel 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 gel. Bebek ağlıyor gel.
Şu otobüs dur ha. Ya da ben bunu istemiyorum. Ben şunu istiyorum.
Buldum bir tane daha. <laughs> Ne kızım o?
Evet.
Oyna Duru oyna.
Kapısı bile var.
Duru oyna. Eren sen oyna.
Ben bunu istiyorum.
Oyna.
Ben bunu istiyorum anne ya. Duru'yla birlikte oynarız ya.
<laughs>
Bunu istiyorum. Bunu bunu.
Hmm.
Alalım ya.
Belki sana sürpriz yaparız. Ne dersin?
Hayır. Ben sürpriz olarak istemiyorum. Sonra arabada bağırırım. O yüzden bunu alacağım ben.
Tehdit ediyor bizi ya. Arabada bağırır mısın?
Evet.
Çok ayıp ama.
Ben bunu alacağım. Bana ne? Allah.
Eren belki biz sana sürpriz yaparız.
Aa.
Ne dersin?
Hayır.
Kapatsana oğlum bu, bu, bu ne?
Ay ne yapıyorsun? Bırak kızım bırak hadi gel.
Bu ne?
Anne ya lütfen bunu alalım.
Hı?
O kule.
Kule mi?
Evet.
Ha.
Baba şunu alalım bunu. Duru bunu beğendin mi?
Yapamaz mı Duru bunu?
Yapar. Alalım.
On parça. Duru.
Bunu alalım mı bir de?
Bunu alalım mı? Kule yapacağız bunu.
Ben bunu istiyorum.
Babacığım onu sonra alacağım ben sana.
Ya ya. Çok güzel.
Aldık mı onu? Hadi gidelim.
Ben de bunu aldım.
Hadi gel gidelim. Duru'yu aldık gidiyoruz. Eren sen nereye?
Ben pizza aldım. Pizza seti.
Hadi gel dön. Gel gel gel. Yok. Gel gel.
Anne.
Hadi gel. Dur bırak bakalım.
Abla.
Oy tamam anneciğim evde açarız bunu tamam mı? Hadi gel. Dur. Ay bak burada neler var Eren. Aman Duru.
Abla.
Duru. Hayır hayır kızım. Bay bay ya. Bay bay.